Porselende beyaz seriyi seven sevgili takipçilerimiz burada mısınız? Gelin sizlere çok güzel bir üründen bahsetmek istiyorum. Bianca serisi Taçev kahvaltılıklar şu an stoklarda. Hemen yakından bir tanıtalım mı ürünümüzü? Ben de elime aldığımda inanılmaz beğendim. İki şekilde servisliklerini sunmuşlar. Küçük boyu ve büyük boyu. İsterseniz küçük boyunu, isterseniz büyük boyunu ya da benim gibi aklımdan şimdi geçiriyorum. İki boyunu da alabilirim. Çünkü bunu günlük kahvaltılıklarımda, bunu da misafirlerim gelirken geldiğinde ağırlayabilirim onları. Ya da şununla pastalarımı, böreklerimi servis de edebilirim. Yani kahvaltılık olarak sunuyoruz ama birçok mutfakta kullanacağımız şekilde sizlere sunulacak bu güzel seri. Zeytinlikleri var bu şekilde, soslukları var. Bunlarda reçellerimizi, soslarımızı koyabiliriz. Yine bu şekilde kaselerimiz var. Bunları hem kahvaltılıklarımızda hem de yemeklerimizin yanına yine kullanabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir seri. Kahvaltılık serisinde şöyle çukur kaseler yapmışlar. Büyük boy. Bunları salatalarımızı koyabiliriz ya da kahvaltılıklarımızda poğaçalarımızı, simitlerinizi de koyabiliyorsunuz. Harika bir seri. Seriye sahip olmak için ne yapıyorsunuz? Her zaman olduğu gibi bizlerle iletişime geçiyorsunuz ve sayfalarımızı ziyaret ederek de siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanın diyorum. Yeni yıla yeni başlangıçlar yapalım diyorum. Görüşmek üzere.